Merhabalar. Evet, bugün Didim Akbük'teyiz. Denize bir kilometre uzaklıkta köşe başı arsa içinde dört artı bir açık mutfaklı güzel bir villa tanıtacağız. Villamız köşe konumda ve önü park. Hiçbir zaman kapanmayan bir manzarası var. Denize yürüyerek on dakika içinde gidebiliyorsunuz. Fiyatımızdan da hemen videonun başında bahsedelim. on milyon T L pazarlığı var. Evet, burası otopark girişimiz, üstü kapalı. Şöyle şu şekilde aracımız buradan giriyor. Buraya aracımızı park ediyoruz. Yaya girişimiz de buradan. Buradan devam edip villanın iç tarafına doğru, çelik kapıya doğru yürüyoruz. Ön tarafta bir bahçe alanımız var. Yeşil alan. Burada da bir kamelyamız var. Önünde de barbekümüz var. Bunların hepsi özenle yapılmış güzel şeyler. Yani size ekstra ekstra bir iş düşmeyecek. Bunların tamamını müteahhit firma düşünerek yapmış. Evet, bu otopark alanından sonra yine bir yeşil alan bizi karşılıyor. Şöyle devam ediyoruz. Villanın giriş kısmı arka taraftan. Çoğu villada biliyorsunuz girişler hep arkadan. Burada iki tane vardı villa. Biri satıldı. Daha yeni, hatta sahipleri de biraz önce içindeydi. Onlara da hayırlı olsun diyelim. Bu villamız satıldı. Burada yine aynı yeşil alan devam ediyor. Kamelyaya doğru. Gel Emre, onu da çek istersen. Şöyle göster. Kamelyaya giren giden yolda sağ tarafta yine peyzaj alanlarımız mevcut. Evet, burada biz kapı kapanmasın diye bunu koyduk böyle. Burada villamızın girişi var. Evet, burada ilk odamızdan başlayacağız tanıtmaya. Alt katta bir yatak odamız var. Buraya yatak geliyor. Dolabı da karşı tarafa koyuyorsunuz. Burada içeride malzemeler falan var. Onlar için kusura bakmayın, temizlik falan yapılıyor çünkü devamlı. Evet, burası da salon mutfak alanımız. Evet, salon mutfağımız da oldukça geniş, yeterli. Burada dolaplarımız gayet e, yeterli şekilde. Buraya davlumbaz geliyor, fırın geliyor, ocak geliyor buraya. Buzdolabı yerimiz burada. Ee, burada koltuk konumlandırmasını biz biraz önce düşündük. Şuraya bir tekli koltuk, buraya bir üçlü koltuk. Yine aynı şekilde şuraya bir tekli, buraya bir üçlü şeklinde ya da ikili şeklinde çok fazla böyle alanı da e, boğmadan e, koltuklarda rahat rahat sığıyor. Televizyon, T V yerimiz de bu tarafta. İster duvara asarsınız, isterseniz de bir ünite koyarak üstüne koyabilirsiniz. Evet, salon alanımız da burasıydı. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Yatak odalarını göstereceğiz size. Evet, üst katta da üç tane yatak odamız var. Toplamda dört artı bir açık mutfaklı bir villa. Evet, burası ortak kullanım banyo tuvaletimiz. Geniş bir banyo tuvaletimiz var.
Evet, ben şöyle kapıyı tutayım. Evet, ilk odamızdan yine başlayalım üst kattaki. Aşağı odanın birebir aynısı. Yine çift kişilik yatak, dolap şeklinde rahat rahat sığabilecek şekilde güzel bir oda da burada var. Evet, bir odamız daha burada. Yine iki tarafı yol. O yüzden gerçekten çok ideal. Ee, önü her zaman açık. Önünde geniş bir alan var. Onu birazdan balkona çıktığımızda göstereceğim. Evet, burası da üst kattaki ikinci yatak odamızdı. Evet, bir de burada ebeveyn odamız var. Yine yatak dolabı ister şöyle ister bu araya yine rahat rahat koyabiliyorsunuz. Yani özel dolaplar da yapabilirsiniz buralara. İki tane kapılı buraya, iki tane kapılı öyle. Bir de burada ebeveyn banyomuz var. Onu da gösterelim. Bu odaya ait yeterli derecede, yeterli büyüklükte bir ebeveyn banyosu. Bütün banyoların içinde de camlarımız var. Havalandırma yok. Daha iyi. Otomatik panjur sistemimiz var. Sinekliklerimiz var. Evet, şöyle hemen balkona doğru da çıkalım. Evet Emre, ilk önce bu tarafı göster. Şu önümüzdeki park alanını göster. Önümüzdeki parkı görüyorsunuz. Buraya herhangi bir yapı yapılamayacak. Böyle ferah ferah oturacaksınız. Denize de yürüyerek on dakika içinde gideceksiniz. Evet, Didim Akbük'teki köşe konumdaki dört artı bir açık mutfaklı önü park olan villamızın fiyatı on milyon T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.